Sevgili arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar hoş geldin şef diyor. Sen yokken okçu kulesi, havan, barbar falan. Tamamdır. En son şöyle bir köy düzeni yapmıştım arkadaşlar ben. Beni klandan atmışlar. Neyse. Bunu tamam işte beni klandan atmışlar. Çok da önemli değil zaten, bana ne, beni ilgilendirmez. Bugün ne yapabiliriz? Gördüğünüz gibi şeylerimiz full. <laughs> Depolarımız. Şimdi şuradan bir bakalım ne yükseltebiliriz diye. Şuradan yine bir şeyler yükseltebiliriz. Ha, bunun için 3 gerekiyordu ha. Bunu yükseltelim mi? O zaman bunu da arttıralım ya. Bunu da yükseltelim. Onun dışında şunu yükseltebiliyoruz mu? Yok, bunu da yapamıyoruz. Şuradan yine bir şeyler geliyor. Tamam, şimdi altınla bol bol bir şeyler yapabiliriz. Şunu yükseltebiliyoruz mu? Bunu da yükseltebiliyoruz. Maşallah her şeyi yükseltebiliyoruz. Altında ne var? Belediye binası var. Belediye binasını basak mı? Ben tam emin değilim ama. Basalım mı acaba? Yani olabilir. Şurada kışla var. Aha 10.000 geldi lan. Kışla var. Bir bunu basalım. Bir de ne olabilir? İksir toplayıcı, ordu kampı. Ya emin değilim ya. Tamam. Biraz duvar yükseltelim. Bunları yükseltebiliyorum. Ben bunları yükseltiyorum. İstersen bunları yükseltelim. Ve bu da son duvardı. İyi yükselttik. Şu da 3 oldu. Şu mu? Yok, sadece bu. Şurada paramız vardı. Bir alamıyoruz mu onu? Neyse. Şimdi bakalım bir dolu mu? Tamam, 25'e 20. Bir savaş yapabiliriz ama onun öncesinde neyi basalım? Şimdi bunları basabiliriz. Bence de bunların hepsini bir 3 yapalım. Sonra ne yaparız? O zaman bunu bir basayım ben. Bastık bunu. Alabiliyoruz mu bu sefer? Alabiliyoruz ama inşaatçımız eksik işte. İnşaatçı için de 500 lira istiyor. 500 taş istiyor. Aslında şu paketi alabiliriz ama param yok ya. Neyse biraz ilerleyelim.
Bir savaş atalım. Bakalım ne yapacağız. Şimdi kötü köy. Güzel değil. Bunu geçelim. Bu da kötü. En az 5000'lik bir savaşa girmeyi düşün.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bunu dalalım mı? Güzel köy lan. Ganimeti alsak yine iyi aslında da. Girilebilir. Şu taraflardan falan girersek. Şu taraflardan diyorum. Gösteremiyorum da. Yok lan başlama yok. Onun altına dalabilirdik yani. Neyse. Kupa da alalım hem de. Şey de alalım. Paramızı da alalım. Şöyle. Bu da kötü. 6000. Yani normal ama bu da kötü. 5. Uy 991. Dağılınır. Dağılınır kötü hesap yani o. Girelim mi? Full yer geçeriz ha. Ama kaldık. Şöyle. Evet arkadaşlar fullledik. Güzeldi. Ama ganimetin çoğu boşa gitti. Şuradan da 50.000 aldık. İyidir. Alalım. Başka iki inşaatçımız da boş da. İyidir. Şimdi başka ne basabiliriz? Bu arada şunları da bir yükseltelim. Şöyle 20, 30 tane bundan. 20 tane de bundan. 30-30 basıyormuşuz. İyidir. Şu 10'unu silelim. Sildik. Bunu 40 yapalım. Şöyle. Lan yanlış oldu. Ha. Şimdi ganimetimiz var. Full. Şuradan bir şey gelmiş. Altındır. Önemli değil. Şimdi top diyor. Bunu bir daha basabiliyor muyuz? Ama bir daha basıyoruz. Şimdi şu diğer topu basalım. Bir de şunu basalım. Başka da yapacak bir şey yok. Bekleyelim bakalım ne yapacağız, bir düşüneyim. Şunları yükseltebiliriz aslında. Yani. Bunlar 2 bir daha yükseltilebiliyor. Tamam, bu bölüm bu kadar olsun. Çok bir şey yapmadık yine ama. Uzun video da atmak istemiyorum şimdi, çok izlenmiyor. Yani böyle. Neyse bu bölümlük bu kadar diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.